Adnan abi kolay gelsin.
O Cem, hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Yağıyor bugün, ne yapıyoruz?
Hava yağışlı, evet. Ee, hafif bir rüzgar var. Yakıtımızı aldıktan sonra bir yelken yapmaya çalışalım. Ee, motorumuzu çalıştırır, Boğaz'a doğru gideriz. İstanbul'un güzelliklerini görürüz.
Tamam.
Ee, ana yelkenimiz şu anda tokaya hazır olduğu için açık vaziyette. Bunu da açıyoruz. Ee, bir de göstermem gereken şu ana yelken mandarı, şu tarafa geçelim, sancak tarafa. Bu ana yelken mandarımız Cem. Şu e, piyanodan boşladıktan sonra sen bunu koç boynuzundan kurtaracaksın. Ondan sonra gelip mandarı hep beraber direğe toka edeceğiz, çekeceğiz yukarıya.
Evet. Çekeceğiz. Evet.
Bu kadar buradaki işimiz. Şu e, iki tane halatımız Cenova ıskotaları. E, bunlar havuzluğa kadar gidiyorlar. Oradaki vinçten kontrol ediliyor. Bunu ben yolda sana gösteririm.
Tamam.
Yani görsel olarak, e, fiili olarak e, anlatırsam daha iyi olur.
Bir yola çıkalım. Yola çıkarken sana nasıl yardım edeyim?
Yani yola çıkarken ya başta söylediğim gibi şu palamarları puntona atıyoruz.
Ne yapayım? Söyle.
E, bir de sancağımızdaki, iskelemizdeki teknelere şöyle siz baş tarafta durun. Yani bir el atarsanız çarpmayalım diye.
Tamam.
E, ismim Adnan Mahcup. E, bin dokuz yüz elli sekiz Van doğumluyum.
Ee, uzak yol kaptanıyım. Ee, uzun bir dönem e, denizde çalıştıktan sonra denizin kara bölümünde görev aldım. İki yıl kadar önce emekliye ayrıldım. Abi Cem, halatlar mola. Ee, ya denizi bıraktıktan sonra denizde bağım hiçbir zaman için kopmadı. Emekli olduktan sonra daha çok denizde iç içe olmaya başladım. Yani vaktimin neredeyse üçte ikisi diyebilirim teknede geçiyor.
Halat neta.
Tamam, tekneleri kollayalım. E, teknem e, Kalamış Marina'da. Güzel bir yelken grubumuz var. E, bu Gezgin Korsan diye bir grup. E, yani sanırım şu anda Avrupa'nın en büyük amatör denizci üye sayısına sahip ve birbirini tanıyabilen insanlardan oluşan bir grup. Bu arkadaşlarla birlikte yani sanırım beş yıl oldu. Ee, işte sanal ortamda bir araya gelip yüz yüze tanışıp sonradan e, yani çok iyi dostluklar oluşturduk. Bir aile olduk. Cem bu tarafa. Onlarla birlikte e, vakit buldukça denizde yelkendeyiz. Bazen işte gezgin sınıfında yarışlar oluyor, onlara katılıyoruz. Çok güzel Cem. Teşekkürler. Yakıt istasyonumuz şu iskele. Sen baş tarafa geçip şimdi bir adam gelir. E, halat alıp başa bağlarsın. Kış tarafı ben idare ederim. Yakıtımızı alıp devam edeceğiz.
Tamam abi. Kolay gelsin. Baş tamam.
Tamam.
Ne kadar yakıt alıyor bu tekne?
Normal deposu yetmiş beş litrelik. Yani yirmi dört saat idare edebilecek kadar.
yetmiş beş litreyle yirmi dört saat seyir yapabiliyor.
Daha fazla. Ama yelken teknesi olduğu için o kadar yakıta ihtiyaç olmuyor genelde. Eyvallah.
Cem, e, dalgaları başa alıyoruz. Sonra Haydarpaşa Mendire'ye doğru döneceğiz. Şu mendireğin dışından gideceğiz, dış kısmına doğru.
Tamam.
Şimdi Cem, e, Kalamış'tan çıktık. E, Moda'yı geçtik. Şu anda Haydarpaşa açığına geldik. Haydarpaşa dış mendireğe doğru dümen tutuyorsun şu anda sen.
Evet.
Ee,
Oraya geçince Boğaz'a girmiş olacağız değil mi?
evet. Yani Boğaz'ın girişi öyle şöyle söyleyeyim. E, Sarayburnu Feneri ile şu Haydarpaşa Mendirek Feneri'ni şöyle bir transit hat çizelim. Oradan sonra artık kuzeye doğru Boğaz'a girmiş sayılıyoruz. Şu sancağımızda gördüğünüz yer meşhur Haydarpaşa tren istasyonu, tren garı. Maalesef geçen yıl ufak bir yangın tehlikesi geçirdi.
İstanbul'da yelken yapmayı seviyor musun abi?
Vallahi yelken yapmanın yeri yok. Yani rüzgarın olduğu her yerde <laughs> yelken yapmayı seviyorum ben, yani öyle söyleyeyim. Yani İstanbul'da olabilir, bir göl olabilir, yani geniş bir akarsu olabilir.
Ama İstanbul güzel bir yer değil mi? Yelken yaparken seyretmek. Başka kenttekilerde deniz yok, yapamıyorlar.
Evet. Yani o anlamda şanslıyız. Yani zaten bütün Türkiye olarak şanslıyız öyle düşünürseniz. Yani Karadeniz'den Hopa'dan İskenderun'a kadar işte üç tarafta sahilimiz var. Van Gölü de dahil dört tarafta.
Bu seyrettiğimiz rotada sizi zorlayan bir durum var mı? Rüzgar, akıntı.
Şimdi bu İstanbul Boğazı'na e, girdikten sonra tabii gemi trafiği çok önemli.
İstanbul Boğazı'nda.
E, biz küçük tekneler e, gemi trafiğinin onlar için ayrılmış olan e, bölgenin dışında seyrediyoruz. İçeriye girdiğimiz zaman e, en kestirme rotadan orayı terk etmek zorundayız. Ama uzun süre ısrar ediyorsak trafik kontrol istasyonları, sektörler var. Onlar bizi e, bir şekilde uyarırlar.
Tehlikeli mi İstanbul Boğazı yelken için?
Yelken için tehlikeli. Yani gemi trafiği çok fazla olduğu için zaten yelkene müsaade edilmiyor, yasak. Ee,
Sadece geçebiliyoruz.
biz şu anda motor yelken gittiğimiz için bir mahsuru yok. Ee, ama sırf yelkenle gidemeyiz. Burası genelde trafiğin gerçekten en yoğun olduğu yer. Yani bir yandan e, şehir hatları, bir yandan arabalı vapurlar, bir yandan motorlar, bir yandan işte güneyden kuzeye, kuzeyden güneye çıkan gemiler.
Evet.
E, bütün onlara dikkat etmek zorundayız ama yani her halükarda üç yüz altmış dereceni kollamak zorundasın. Yani amatör denizcilerin boğazı geçerken bir defa her şeyden önce yani on altıncı kanalı kesin ve kesin açık tutmaları, dinlemeleri lazım. Gemi trafiğine e, ayrılmış bölgelere girmemeleri lazım. Yani onun dışında seyretmeleri lazım. Mesela Daksar gibi amatör e, anlamda hizmet veren kurtarma e, istasyonları var. Yani onların telefonu, onlara ulaşabilecekleri kanalları bilmeleri lazım. Ya kurallara göre seyir yapmaları lazım ama biraz daha tabii trafiği fazla olan bir e, yer. Ee, en büyük şey havaya göre değişen akıntılar bence. Zaten normal şartlarda Boğaz'da yelken yapılmıyor. Yapılmasına müsaade edilmiyor. Motorla geçiliyor. Ama motorla geçilse bile yelkenli teknelerin motor gücü zayıf olduğu için e, akıntıya dikkat etmeleri gerekiyor. E, akıntının nereden geldiğine. Çünkü bazı noktalarda, yani örneğin akıntı burnunda veya Kandilli burnunda, yani motor gücü akıntıyı geçmeye yetmeyebilir. Mesela örneğin çok sert bir poyrazda. Bunlara dikkat etmeleri lazım. Boğaza girmeden önce hava durumunu iyi kollamaları, ona göre işte akıntının nereden nasıl geldiğini tahmin etmeleri. Zaten tahmin edebilirler hava durumuna göre. Ona göre seyir yapmaları lazım.
Bu tarafı bana anlatabilir misin Adnan abi? Neresi İstanbul'un?
Şu karşımızda hemen e, Topkapı Sarayı var. Oradan başlayayım. Sonra bu tarafa doğru Ayasofya Ve ileride de Sultanahmet, meşhur Sultanahmet Camimiz. Ee, şu gördüğünüz Sarayburnu Feneri, gemilere işte e, yolunu gösteren, sahilde olan. Burayı geçtikten sonra Haliç
Burası yarımada kalıyor o zaman.
başlıyor. Evet, bu eski İstanbul'un olduğu yer. Sonra e, şu arabalı vapurun çıktığı yer Haliç Körfezi. Yani alt, Altın Boynuz.
Sarayburnu'nun oradan dönüyoruz.
Evet. Tamam. Eyvallah.
Çok güzel evler var burada.
Ya çok güzel. Evet, e, Boğaz'a sıfır yalılardı bunlar yol geçmeden önce. Hatta denizcilikte okuduğumuz zaman sandalla buraya kadar gelirdik. Restoranların penceresine sandalı bağlar, içeriye girer, balığımızı yer, yemeğimizi yer. Ondan sonra tekrar sandalımıza biner, e, okula yöneldik.
Aslında her yere saray yapılabiliyor. Malzemesi çok güzel olabiliyor. İçi çok geniş olabiliyor. Ama şu gördüğümüz yalıların en güzel kısmı hem çok güzel bir mimariyle yapılmaları, hem bir tarihi yansıtmaları, hem de İstanbul gibi güzel bir kentte, Boğaz'ın kıyısında denize karşı olmaları, değil mi? Bunca zamandır yaşamlarını sürdürmüşler. Ve kim bilir daha ne kadar bize eski zamanları hatırlatacak şekilde burada duracaklar. Önlerinden geçerken İstanbul'un eski hayatını yaşar gibi hissediyoruz.
Evet, Boğaz zaten dünyanın bir incisi, başlı başına bir olay. E, bunlar da ona e, işte renk, görüntü veren süsler. Ee, en büyük korkuları gemiler. Bazen Boğaz'dan geçen gemilerin dümeni kilitlendiği zaman işte gelip çarpıp yatak odalarına kadar girebiliyormuş eskiden, ama şimdi Boğaz'daki trafik düzenlemesinden sonra artık öyle bir dert yok. Şimdi geçen gemileri görüyorsun Cem. Mesela şu bir kuru yük gemisi ama dökme yük de taşıyabilir. Şu küçük bir konteyner gemisi. Bu e, süper tanker. İşte ben de bir zamanlar böyle gemilerde dünyayı dolaşıyordum. Şimdi artık hayatım ufak bir yelkenlide devam ediyor ama hani soracak olursan hangisinde daha çok mutluydun? Şu andaki durumum bana daha çok e, mutluluk veriyor diyebilirim. Bekliyoruz. Adem Baba karşımızda.
Güzel balıklar bulacağız inşallah. <clears throat> Evet, balıklar bunlar gördüğüm kadarıyla.
Ne yiyoruz abi?
Vallahi Cem, gördüğüm kadarıyla e, levrek var.
Levrek var orada.
Zaten meşhur balığımız istavrit.
Boğaz'da çok çıkar.
Olmazsa olmazı boğazın.
İstanbullular çok sever.
Evet, çupra var. Barbun, e, dil balığı, mezgit.
Hamsi görüyorum.
Hamsi de fena değil, değil mi?
Hamsi Marmara'dan da çıkıyor, Karadeniz'den de çıkıyor.
Evet.
Hangisi daha lezzetli acaba?
Bence Karadeniz. Bu kadar yağmur yedikten sonra güzel bir balık yiyelim bari. <laughs>
Tamam. Hadi gidip yiyelim.
Tamam. Nasıl? Cem, beğendin mi?
Salata güzel.
Evet, görünüşü güzel.
Midye dolma biraz az gelmiş.
Bunu
Evet, devamı da geldi.
Buyurun efendim. Var mı başka bir isteğiniz efendim?
bu bir, bir porsiyonu ikiye böldünüz öyle mi?
Ne yaptık efendim?
Tamam.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
O zaman limon sıkmak lazım.
Fazlasını salataya.
Hamsiler geldi. Efendim var mı başka bir isteğiniz? Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Ya deniz benim için e, yaşamımın yani temel anlamı diyebilirim. Yani kendimi bildim bileli sudayım. Yani suyu çok seviyorum. Yani Van Gölü doğduğum yer. dört yaşında yüzmeyi öğrendim. Kendimi denize attım bu şekilde. Yani deniz deriz biz Van Gölü'ne. E, denizden e, ekmeğimi kazandım. Vallahi denizin insana sunamayacağı şey yok. Yeter ki biz e, denize e, deniz gibi davranmasını bilelim. Yani onu kirletmeyelim, e, yok etmeyelim, kıyılarımızı bozmayalım. Ya balığa limon sıkılmaz derler ama yani sıkılmayınca da bir tadı olmuyor, bilmiyorum. Onun için ben o kuralı bozacağım.
Balık var mı hayatınızda? Tutmak balığı.
Ya o enteresan bir şey. Yani ben canlı bir şeye dokunamıyorum yani böyle hani öldürmek <laughs> anlamında. Ben şimdi onu oltadan çekip çıkarıp işte kovaya atmak, bilmem ne yapmak.
Hani et yiyoruz ama yani mesela bir herhalde danayı boğazlayamam. Mümkün değil yani. Hani çok mecbur kalmadığım müddetçe. Ya bırak onu, tavuk bile kessem. <laughs> Kan, kan zaten tutuyor. Öyle bir şeyim var. Onun için de balığa hiç merak sarmadım yani. Evet Cem, vallahi bir çay içilir balığın üzerine. Merhaba. Çayınız ne çaylar var? Çıkalım. Şu sen geç, ben gelirim şimdi.
Şurası Kuleli mi Adnan abi?
Şurası Kuleli, evet. Çok güzel değil mi ışıklandırması?
Evet.
Süper ya.
Burada çok hava yapıyor mu Boğaz ya da Marmara?
Ya Boğaz'ın tabii ki havası her yerde olduğu gibi var ama
Ne esiyor?
yani değişik. E, dodosu da var, poyrazı da var. Poyrazı kötü. Çünkü akıntılar Poyraz'la birlikte e, kuvvetleniyor.
Çok eserse ne isim veriyorsun abi?
Fortuna, fırtına.
Fırtına kelimesi nereden geliyor biliyor musun? Latince kökenlidir abi.
Öyle bir şey sanırım.
Kader anlamına gelir. İtalyan denizciler bulmuş bunu denizcilik olarak kullanmayı. Öyle. Deniz öyle bir esermiş ki, denizciler o kadar korkarmış ki artık derlermiş esen rüzgarın adı kader olsun. Çünkü bundan sonraki kaderimizi o belirleyecek. Bu rüzgar isterse bizi batırır, isterse bizi evimize ulaştırır. O rüzgarın ismine kader ismini vermişler. Latince kader fortuna. O kelime sadece İtalya'da kalmamış. Latince köklerinden uzaklaşmış. Gemicilerin ulaştığı her yerde o rüzgarın ismi olarak gelmiş. Bizim ülkemizde de öyledir. Karadeniz'de furtuna derler. Marmara'dan aşağı doğru gittiğimiz zaman fırtına adını veririz. Ama hepsinin kökeni aynıdır. Latince fortuna'dan gelir. Yani bizim kaderimizi tayin edecek olan rüzgar. Kaderin kendisi.
Evet, güzel, güzel bir hikaye. Ee, hadi bir kahve yapalım da ısınalım Cem. Sana Odessa'dan almış olduğum antik bardaklarla kahve ikram edeyim.
Evet Cem, kahvelerimiz hazır.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. <clears throat>
Seyir defteri programını sunalım. Senin de bir seyir defterin var abi.
Ee, bu seyir defteri her teknede olması gereken e, bir defter. Yani günlük tüm olgular bu deftere not edilir. Özellikle e, seyirde işte gideceğimiz rota, e, rüzgar durumu, dalga durumu, saatlik olarak tutulan bir defter. Yani o saat içerisinde işte geçtiğimiz mevkiler e, veya işte teknede neyse veya gemilerde olan olaylar.